Kıllar, tırnaklar, bezler. Tamam. Kıllar ka- kaç çeşit kıl vardı?
Üç çeşit.
Evet,
Kıl vardı.
Vellus, terminal,
bunlar ne?
Terminal Bristel.
bristel.
Bristel kıllar vardı. Tamam. Ee, kılın evreleri neydi peki? Bunu hatırlayalım.
Anajen. Anajen, katajen, telojen.
Anajen, katajen, telojen.
Telojen.
Telojen evre vardı. Tamam. Ee, artı biz kılın yapısında pigment hangi bölümünde bulunur?
Ee,
Medulla en dip miydi kılın? Yok hayır. Yağ, yağ.
Medulla kılın iliği.
Yağ orada bulunuyor.
neyi soruyorsunuz hocam tam olarak?
Renk pigmenti, kıla pigmenti hangi kılın hangi ka- e, tabakasında verilir?
Renk. Korteks. Korteks.
Korteks orta tabakada mı?
Korteks orta tabakada vardı kılın pigmenti. Evet, korteks neydi? Kılın kılıfıydı değil mi? Koruyucu, e, kutikula kılın koruyucu kılıfıydı.
Evet.
Tamam. E, kılın en iyi epilasyonda dökülme evresi bir sorayım.
Anajen. Anajen.
Dökülme evresi hangi evredeydi? Yüzde yüz anajen evredeydi.
Anajen.
Tamam.